Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle dijital çağın görünmez ama en güçlü duygusunu konuşalım mı? Ergenlikte görülme ihtiyacı. Sosyal medyada beğenilmek, takip edilmek, fark edilmek. Peki gerçekten sevilmekle aynı şey mi bu? Ergenlerin dünyasında artık beğeni sayısı özgüvenin aynası haline geldi maalesef. Şimdi bu dijital aynanın arkasındaki ruhsal gerçekliğe birlikte bakalım mı? Geçenlerde on dört yaşındaki genç danışanım geldi. Elinde telefon. İçeriye girer girmez bana şunu söyledi. Hocam, bir fotoğraf paylaştım ama kimse beğenmedi. Sanki ben görünmezim. O cümlede sadece üzüntü yoktu. Var olamama korkusu da vardı. Sonra bana detaylı anlattı. Arkadaşım üç yüz beğeni aldı, bense yirmi beğeni aldım. Demek ki ben o kadar güzel değilim. Demek ki yeteri kadar komik değilim ve yeterli değilim. Bir buton, bir kalp simgesi, bir parmak hareketi ama çocuk onu kendi değeriyle maalesef eşleştirmektedir. Oysa sosyal medya ekranları çoğu zaman görünür ama görülmeyen çocuklarla dolu. Psikolojik açıdan değerlendirdiğimizde ergenlik kimlik arayışının en yoğun dönemidir. Bu dönemde beyin ben kimim sorusuna sosyal onayla cevap arar. <clears throat> Beğeniler, yorumlar, takipçiler dışsal kimlik kaynakları haline gelir. Ancak araştırmalar bize gösteriyor ki sosyal medya kullanım süresi arttıkça maalesef öz saygı azalmaktadır. on üç ila on yedi yaş arasındaki gençlerin yüzde altmış sekizi kendimi yeterince güzel ya da değerli hissetmiyorum diyor. En çok kaygı karşılaştırma alanlarında ortaya çıkıyor. Yani dijital dünyada görünürlük ararken özdeğer duygusu maalesef ki azalmaktadır. Spiritüel öğretilerde Yaradan her ruha zaten görünmüş olarak yaratır.
Bu dünyada sadece bunu hatırlamayı deneyimleriz. Sosyal medya ergenler için bazen bu ilahi hatırlatmayı karıştıran bir perde olabilir. Çünkü ruh ben kimim diye sorarken zihin beni kaç kişi beğendi diye cevap verir. Oysa Yaradan'ın ölçü butonu bu değildir. Niyetin ışığıdır. Görülmek değil, anlaşılmak ruhlarımıza iyi gelir. Geçen ay çocuk haklarıyla çocuk hakları alanında çalışan avukat bir arkadaşımla sohbet ediyorduk ve bana şu şekilde söyledi. on dört yaşında bir kız çocuğu sosyal medyada dans ediyor, videolar paylaşıyor, takipçileri artıyor, yorumlar da çoğalıyor. Ardından bir yetişkin hesap onu övmeye, özel mesajlar atmaya başlamış. Bir süre sonra sadece seninle konuşmak istiyorum demiş ve çocuk da maalesef buna inanmış. Avukat, avukat dostumun sesi titreyerek bana şunları söyledi. Çocuk farkında bile olmadan maalesef manipülasyona uğramış. Fotoğraflar istenmiş, ardından şantaj yapılmış. Aile durumu fark ettiğinde kız çocuğu ağlayarak şunu söylemiş. Ben sadece sevilmek istemiştim. Bu hikaye maalesef ülkenin gerçeği. Sosyal medyada çocuklar görülmek isterken siber suç ağının da hedefi haline gelebiliyorlar. Ve bu noktada en güçlü kalkan bilinçli ebeveynler. Çocuğumuzu dijital dünyadan korumanın yolu yasak koymak değil. Onunla o dünyanın içeriğini konuşmak. Çünkü konuşulmayan şeyler başkaları tarafından anlatılır. Görülme ihtiyacını yasaklamadan rehber olmalıyız. Çünkü rehberlik sevgidir. Yasak korkudur. Geçenlerde on beş yaşındaki danışanım şöyle söyledi. Hocam, telefonum bozulunca sanki ben yokum. Gülümsedim ve ona şunu sordum. Peki senin varlığını sadece telefon mu gösteriyor? Bir süre düşündü. Sonra şöyle söyledi. Aslında ben de bazen kendi kendimi unutuyorum. İşte modern dünyanın en sessiz cümlesi bu. Kendimi unuttum. Oysa dijital sessizliğin ardında fark edilmek isteyen binlerce kalp var.
Peki bu dijital dünyada çocuklarımızı, ergenlerimizle gerçek bağ kurmak için çözüm önerilerimiz nelerdir? Aileler için çözüm önerilerimiz şöyle. Sosyal medyayı yasaklamak yerine birlikte keşfedin lütfen. Ne paylaştın değil, neden bunu paylaştın diye güzel bir üslupla sorabilirsiniz. Çocuğunuzun fotoğraflarını değil, duygusunu beğenin lütfen. Beni neden takip etmiyorsun değil, seni anlamayı seviyorum deyin. Eğitimciler için önerilerimiz. Sevgili hocalarım, dijital okur yazarlık sadece teknoloji değil, duygusal bir bilinçtir. Öğrencilerin paylaşımlarını lütfen eleştirmek yerine benlik mesajını çözümleyin. Her paylaşım bir çağrıdır. Beni fark et. Beni fark et lütfen. Sevgili gençler, sizler için önerilerim neler? Beğeni seni ekranda yansıtır. Filtreler seni değiştirmez. Sadece gizler. En büyük görünürlük kendinle barışmaktır. Görülmek ve sevilmek defteri oluşturabilirsin. Her akşam şunu yazabilirsin. Bugün biri beni nasıl gördü? Ya da bugün ben kendimi nasıl gördüm? Bu farkındalık dış onayından daha çok iç değere kapı, kapı açar. Unutmayın sevgili dostlar, Ergenlikte görülme ihtiyacı bir zayıflık değildir. Kendini tanımanın ilk çağrısıdır. Ve tabii ki sevgili dostlar dua. Sevgili Yaradanım, gençlerimize kendilerini senin gözünden görebilme bilinci ver. Beğenilerden değil, sevgiden güç bulmayı onlara öğret. Biz ebeveynlere de onlara kalpten, onları kalpten görebilme farkındalığı nasip et. Sevgili dostlar, bugünün kolektife niyeti şu olsun mu? Ben çocuğumun paylaşımlarını değil, kalbini görüyorum. Annenin ışığında hep birlikte büyüyelim. Işığımız daim olsun. Şükürler olsun, çok daha fazlası lütfen ve tabii ki bundan daha iyisi nasıl mümkün? Teşekkürler.